21. yüzyılda savaşlar artık topla, tankla, tüfekle, füzeyle yapılmıyor. 21. yüzyılın savaş konseptinde evet devletler teknolojiye, özellikle savunma sanayine çok yüksek miktarda paralar, bütçeler ayırsalar da artık savaşlar bu şekilde yapılmıyor. Savaşların değişen stratejisinin altında aslında çok daha başka bir neden var. Onlar konuşulur, tartışılır. Lakin biz burada bugün çok başka bir tarafına bakacağız. Savaşlar nasıl yapılıyor? 21. yüzyılın savaşları artık bilgiyle yapılıyor. Bilgiyle yapılan savaşlarda en önemli şey dolayısıyla ne olmuş oluyor? Bilgi. Ve bu bilginin içerisinde elde edilen kelimeler, kavramlar, o kavramlara yüklenen manalar, o kavramların ya da kelimelerin insan zihnindeki tasavvurları ve o insan üzerine bıraktığı etkileri. 21. yüzyılın savaş konsepti artık bu şekilde. Bir şehri ele almak istiyorsanız, bir ülkeyi ele almak istiyorsanız, dolayısıyla yatırım yapacağınız aslında en büyük neden bu. Biz aslında bugün buna bir parantez açacağız. Ne diyor Cemil Meriç? Diyor ki bir ülkeye sahip olmak istiyorsanız, o ülkeyi zapturapt altına almak istiyorsanız o ülkenin kelimelerini işgal edin. Yani o insanların zihninde tasavvur ettikleri kelimeleri, onlara o hayali, o kelimenin manası olarak düşündükleri o kelimeleri alın, o kelimeleri işgal edin, değiştirin, içini boşaltın, çıkarın, başka bir şey koyun ya da o kelimeyi tamamen alın, oraya başka bir şeyler ekleyin. O insanları artık kendi tarafınıza çekmeye başlarsınız. Dolayısıyla onları işgal etmiş olursunuz. Oktay Sinanoglu da aynı şeye hep vurgu yapıyordu. Cemil Meriç de aslında aynı noktaya vurgu yapıyor. Ben bugün aslında bu kelimelerin çok daha başka bir boyutuna değineceğim. Aslında başka bir boyuttan kastım da bizim İslami olarak bazı kavramlarımızın yerine başka şeyler konuldu. Aslında onu konuşacağız. Yani çok daha İslami çerçeveden aslında bu olaya bakacağım ben bugün. Birbirimize hal hatır sorarken, selam verirken, rastlaşırken birbirimizle veya bir manzara gördüğümüzde, bir olaya şahit olduğumuzda kullandığımız aslında kavramlar. Bugün bunlara değineceğim. Dolayısıyla bu kavramların yerine nasıl kavramlar konuldu? Bu konulan kavramların arkasından aslında biz neyi kaybettik? Onu göreceğiz. Yani bugünkü konumuzda zaten, bugünkü programımızın ismi de zaten kaybettiğimiz. Aslında o kavramları kaybettik. O kavramlarla birlikte neler kaybettik? Buna bakacağız.
Hazırsanız bu girizgahtan sonra, bu girişten sonra başlayalım. Hangi kavramlarmış? Hep beraber ona bakalım. Bu kavramlardan ilki bizim evelallah dediğimiz kavram. Biz bir işe girişirken, biz bir işi yaparken işte Allah'ın izniyle diyebilmek adına evelallah bu işi sen başarırsın. Evelallah ben bu işi yapabilirim. Ama önce Allah'ın izni gerekiyor. Ama 21. yüzyılda biz bu konsept yerine, yani biz bu evelallah kelimesi yerine ne koyduk? Hiçbir şey koymadık. O kelimeyi de dilimizden çıkardık. Bu işi ben yaparım, aslanım, kaplanım, ben bu işi başarırım der olduk. Dolayısıyla yaptığımız işte Allah anılmadığı için, onunla başlanmadığı için işin sonu da çoğu zaman hayırlı olmuyor maalesef. Ama evelallah diye bir kavram, bir düşünceyle başladığımız, bunu hayal ederek ya Allah'ın izni olmadan ben bu işi yapamam diyerek kendine bunu hatırlatarak başladığın zaman, kendi acziyetini gördüğün zaman aslında bir dua etmiş oluyorsun. Ben acizim ya Rabbi, senin istemene, senin dilemene, senin benim bu iş için lütufta bulunmana muhtacım diyerek başlamış oluyoruz aslında. Dolayısıyla biz bu kavramı kaybedince, bunun yerine hiçbir şey koymayınca, işlerimizin sanki kerameti bendeymiş gibi yapınca maalesef ne oluyor? İşlerimiz pek hayırlı neticelere çıkmıyor. İkinci kavramımız sübhanallah. Biz o olaya tanık olduğumuzda, bir olayın bizi şaşırtan tarafına tanık olduğumuzda bir Müslümandan beklenen nedir? Sübhanallah demesidir. Çünkü o var olan şeyi yapan, sana gösteren, seni şaşırtan, şaşırmana vesile olan o olay her neyse onu yapan yüce yaratıcıdır. Rabbimizdir. Ama özür dileyerek de söylüyorum, gençler şaşırtan bir olay karşısında ortaya koydukları kavram, ortaya koydukları ifade ne oluyor genelde? Tekrardan özür dileyerek söylüyorum sizlerden. Oha olmuş oluyor. Şimdi bu kavram bizden alındı. Sübhanallah derken Allah'ım sen ne büyüksün, sen her şeyden münezzehsin demek varken ne dedik biz? Çok farklı bir kavram kullandık. Dolayısıyla zihnimizde tasavvur edilen artık Allah değil. Yani artık yüce yaratıcı değil, artık Rabbimiz değil. Onun yerine koyduğumuz kavramlar bize hiçbir şey tanımlamıyor, hiçbir şey hatırlatmıyor. Bize acziyetimizi göstermiyor. Bize bizi hatırlatmıyor. Bize kim olduğumuzu hatırlatmıyor. Bize neyi hatırlatıyor?
Bize hiçbir şey hatırlatmıyor. Bize insan sanki bir boşluktaymış ve insan sadece yaşıyormuş gibi hatırlatıyor. Siz izleyicileri ve bütün insanları da tenzih ederim. İnsan akıl olması hasebiyle diğer bütün varlıklardan ayrılan bir canlı. Dolayısıyla biz diğer hayvanlar gibi sadece yiyip içen bir varlık değiliz. Biz düşünebilen, akledebilen varlıklarız. Dolayısıyla o tanık olduğumuz olay bize yüce yaratıcımızı hatırlatıyor ve bunu düşünüyoruz. Ya Allah böyle bir güzellik yaratmış diyoruz. Dolayısıyla sübhanallah ifadesi, az önce kullandığımız evelallah ifadesi aslında bize her seferinde aciziyetimizi hatırlatıyor. Düşün diyor, sen aciz bir varlıksın. Netice itibariyle yaratana sığın. Yani kendini büyük görme, kendini insanlardan üstün görme. Her seferinde aciziyetini hatırlatıyor. İşte bunun gibi farklı bir kavramı işte maşaAllah, maşaAllah. Bir olay gördüğümüzde, yine bir güzellik gördüğümüzde, güzel bir manzara gördüğümüzde, güzel bir çocuk gördüğümüzde, güzel bir eser gördüğümüzde, güzel bir çalışma gördüğümüzde ne diyoruz? Maşallah. Yani Allah bu lafzıyla o insana kudret vermiş, o insana imkan vermiş, o insana güzellik vermiş, o insana bu ihsanda bulunmuş, o insan da böyle bir eser ortaya koymuş. Ya da Allah o bitkiyi çok güzel yaratmış, o manzarayı çok güzel yaratmış. O insana verdiği yetenekle o insan o projeyi ortaya çok güzel sergilemiş, çok güzel koymuş. Kimi hatırlatıyor bize yine? Rabbimizi. Bunun gibi aslında birçok kavram var. Dilimizi alıştıracağımız, çocuklarımızı alıştıracağımız, kendimize bunu alıştıracağımız aslında birçok kavram var. Peki gençler yine bu kavramın yerine ne kullanılıyor? Yani maşallah kavramı yerine ne kullanılıyor? Yine tabiri caizse az önceki söylediğimiz ifade kullanılıyor. Dolayısıyla yine dönüp dolaşıp aynı kapıya geliyoruz. Bizim zihnimizde tahayyül ettikleri aslında insan kavramlarla tahayyül ettikleri insan kavramı boş bir levha. Hiçbir şey yok. Kapı duvar tabiri caizse. Alt planında hiçbir şey yok. Kendisini hatırlatacak, yaptığı yanlışı hatırlatacak veya işte doğrusunu hatırlatacak veya Rabbini hatırlatacak veya günahını hatırlatacak hiçbir kavram yok. Mesela dilimizi sürekli alıştıracağımız la havle ve la kuvvete illa billah ya da inne lillahi ve inne ileyhi raciun, değil mi? Bunun gibi aslında birçok kavram var. Bu kavramlara baktığımızda bize her seferinde aslında kendimizi hatırlatan, insanın dünyaya geliş gayesini hatırlatan, insanın yaratıcısını hatırlatan İnsanın yaratıcısını hatırlatmasından mütevellit insanın kendisine çeki düzen vermesini sağlayan aslında unsurlar. Yani bunun gibi kavramları çok çok fazla telaffuz edebiliriz burada. İşte fesübhanallah var, maazallah var, evelallah var, az önce söylediğimiz inşallah var, maşaAllah var. Bunun gibi birçok kavram var. Biz bu kavramların gençlerimizin özellikle, burası çok önemli, gençlerimizin zihninde bu tasavvurları, bu tahayyülleri, bu hayalleri, bu kelimelerin çağrıştırdığı anlamları yerleştirmediğimiz için gençlerimiz internet dili dediğimiz, işte özür dileyerek tekrardan o kelimeleri ifade edeceğim. Oha, işte çok manyak olmuş, bu nasıl güzel bir şey, harika bir şey, efsane bir şey gibi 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 kavramlarla bu kavramların yerine bu kavramları kullanıyorlar. Oysa bir şey efsane ise onu Allah yapmıştır. Bir şey harikaysa bu harikanın sahibi Allah'tır. Benim de sahibimdir. Bana da sahiptir. Allah benim de sahibimdir. Bunu kendime hatırlatmam lazım. İşte bunu o kavramlarla hatırlatıyorum. Dolayısıyla insan sahip olduğu kavramları kaybettiğinde maalesef zihin dünyası, düşünce dünyası tam tersi oluyor. İşte bugün gençlerden şikayet ettiğimiz ne problemler var? İşte ahlaken şöyle değiller, işte namazı kılmıyorlar, işte şöyle yapmıyorlar, birbirlerine güzel davranmıyorlar gibi gibi şikayet ettiğimiz davranışlar aslında hayal dünyasını şekillendirecek, o hayal dünyasını genişletecek kavramlara sahip olmamışlar. O kavramları yerleştirmemişiz, o kavramları öğretmemişiz. Bakın bir kütüphanedeyiz, değil mi? Birçok kitap var, birçok kavram var, birçok kelime var. Okumuyoruz. Okumadığımız için düşünmüyoruz. Düşünmediğimiz için idrak edemiyoruz. Zincirleme aslında. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı, hepsi birbiriyle ilişkili. Dolayısıyla biz önce kendimiz, sonra kendimizle beraber çocuklarımızı bu kavramları öğreteceğiz. Her işin başı besmele olduğunu, Allah'ın adıyla başlamamız gerektiğini öğreteceğiz. Çocuk evden çıkıyor, besmele yok. Eve giriyor, besmele yok. Kitabı açıyor, besmele yok. Elbisesini giyiyor, çıkarıyor, besmele yok. Yemeğe başlarken besmele yok. Bitirirken elhamdülillah yok. Yok. Bunlar olmadığı için bu çocuğun zihin dünyasının nasıl şekillenmesini bekliyoruz ki? Bunları yerleştirmediğimiz zaman, bunları vermediğimiz zaman çocuğun her anında Allah nasıl olsun ki? Ya da her anını Allah nasıl şekillendirsin ki? Dolayısıyla bu kavramlar önemli. Biz bu kavramları çocuklarımıza öğreteceğiz. Bu kavramların ne anlam ifade ettiğini, nerede kullanması gerektiğini ifade edeceğiz. Dolayısıyla çocuklarımızın İslam'ın istediği gibi şekilde davranmasını istiyorsak İslam'ın onlardan beklentilerini yerine getirmesini istiyorsak, tabii burada kastettiğimiz ne? Allah'ın insandan beklentisini, Allah'ın kulu olmasını istiyorsak, İslam'ın bir neferi olmasını istiyorsak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir ümmetinden bir dava adamı olmasını istiyorsak, biz bu kavramları çocuklarımızın dillerine yerleştireceğiz, kullanacağız. Kullanmakla beraber dillerine de yerleştireceğiz inşallah. Diyorum, çok da fazla sözü uzatmadan, aslında çok da uzadı belki ama bir başka Kaybettiğimiz adlı programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.